Nil, biz şimdi spor aletlerine geldik. Sen spor mu yapacaksın? Hangisine çıkacaksın? Oo, bu çok büyükmüş anneciğim. Sen nasıl çıkacaksın buna? Oy. <laughs> Ben mi yardım edeyim hadi.
Ben sana yardım et.
Tamam. Hadi Allah edemedim Nil ya. Koşu aleti var orada.
Şimdi ben.
Hadi. Hadi. <laughs> Ayaklarına bakın Nil'in. Oo, tutundu tutundu, yeter yeter. Ne yapıyorsun kız? Orayı mı çeviriyorsun? Dönme dolap mı orası? Orası ne Niloş? Wow, çok. Sen ne yapıyorsun yukarılara çıktın? Merhaba. Bak bak yukarılarda, bak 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 bak. Acaba sen önce bebeklerini mi kaydırıyorsun? Ne yapıyorsun? Bakın Nil burada. Dönen kaydıraktan kayıyor. Önce bebeği. Aa! İki bebeği de kaydı. Şimdi sıra Nil'de. Nil'de. <laughs> Bebeklerin düştü mü? Yazık, bir yerler acıdı mı bebeklerinin?
Acımadı.
Acımadı mı? Oy, yine tuz düşürdün kız bebeğini. Sen şimdi kaydıraktan ikini, üçünüz beraber mi kayıyorsunuz sırayla? Oo, ne kadar güzel çıkıyorsun sen merdivenleri. Seni çıkaramıyorum.
Ben sana ben kendim tut.
Kendin mi çıkıyorsun? Vay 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 vay, yukarılardan çıkıyor benim kızım. <laughs> Önce bebeğini kaydırıyor yine. Peluş bebek mi? Diğer... Ay bu...
Beyaz bebek.
Hayır, peluş bebek değil o. Bu kıyafetsiz bebek. <laughs> Şimdi peluş.
Beyaz bebek.
Şimdi sırada Nil var arkadaşlar. Nil geliyor döne döne. Nilo. Oo! <laughs> Düştün mü?
Ben de düştüm.
Ay yazık sana, acıdı mı bir yerin?
Yok, acımadım.
Tamam tamam o zaman.
Bu burada.
Buca buca mı kaysın? Ne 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 ne. Yaramaz seni.